Bu yayın 300 oluruz. Evet. Çünkü saat 5.30, saat 6, 7, 8'e kadar yayın yapacağım arkadaşlar. Yani artık kasalım aboneyi.
Bu yayın 300 oluruz. Evet. Çünkü saat 5.30, saat 6, 8'e kadar yayın yapacağım arkadaşlar.
289'a düşmüşüz beyler. 289'a düşmüşüz. En son videom 21 saat önce. Bu yayın bir tane daha video çekeceğim. Ne çekeceğim bilmiyorum. Şu an kimse yok. Of. Neyse YouTube Studio'ya bir bakalım arkadaşlar. Hemen. Evet. Şuradan stüdyoya bakacağım. Saat 5.30 arkadaşlar. 7'ye kadar yapacağım yayını. 289 aboneyiz. Bakalım neler olmuş. Şurada şeyleri yapacağım. Şunları yanıtlayayım. Arka sokaklar yeni bölüm hangisi? Ha. Saat yapan adam saatin kaç olduğunu nereden biliyordu? Ne? Saati yapan adam saatin kaç olduğunu nereden biliyordu? Saatten. Su 15.000 milyar dolar. Oha. Arkadaşlar şu anda Samanyolu'ndan çıkıp pasaport kontrolleri var. İnternet çok yok. Uzun yazmayacağım. Oha. Oha. Uçan gemi vay. Cyberpunk İstanbul. Evet, balkona çıktım. Amma ses var ya. Geçen bir ekmek aldım, 30.000 TL ödedim. Ucuzmuş. Dolar 9999. İyi. Hemen şöyle analize gelelim. Nerede? Ha.
289. Bu yayın 300 oluruz. 289 yani arkadaşlar, çok değil. Sadece 11 abone. 296'dan 200 aslında çok düştük.
300 oluruz. 289.
Kimse izlemiyor ki yayını. Dur ya, şöyle fırça açalım.
296.
Arkadaşlar normalde bugün 300 olup yani dünkü yayında 300 olup dünkü yayında 300 olup şu an 310 olma yayını yapmak gerekiyordu. Ama olmadı. Burası 300 olacak. Sadece 11 abone kaldı. 11 abone kaldı. 300'den 11 çıkarsak 289 eder. 31 yazdım lan, ne alaka? Neyse, oha. Neyse, çok karaladık. Ama bu yayın 300 oluruz. Mantıksız yazım. Her neyse. Bekleyelim. Burada kimse bir şey yazmamış. Bir bakalım ya kim izliyor. Normalde çoğu kişi gelmesi gerek.
Burada kimse bir şey yazmamış.
Bir bakalım ya kim izliyor. Hala 289 aboneyiz. Dün yayında 292 olmuştuk da 289'a düştük. Ama bugün 300 oluruz. Zaten 11 abone kaldı abi. Bu yayın 11 kişi gelmesi 300 abone alacağız. Zaten 289 kalıyor. 2 abone, yani 3 abone düştük dün.
Bunu da çıkarırsak 289'dan 3 çıktı mı? 296 kalır. 296. 296'ya düşersek 6 abone eksilmiş oluruz. 100 ne diyorum ya ben. Neyse. Kesin var ya bu hafta olacağız ama bugün olamayacağız. Bugün pazartesi. Pazartesiden cumaya kadar oluruz değil mi? Mesela ben bugün 2 video attım diyelim. Şaka lan, o kadar atmayız. Bugün 4-5 video attım diyelim. Ondan bir abone mi aldık? Her gün 5 video atsam. 5 Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma. 5, 10, 15, 20, 25. 25. Her birinden bir abone alırsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bir günde bir abone değil, bir günde 2 ya da 3. Yani en az 2 olacak. En az 2 abone almak gerek. Bakayım kim izliyor. Lan ana. Kapat. Bir kişi izliyor hala. O kim bilmiyorum da. Her neyse. 289 aboneyiz. Bugün bayağı video atacağım bu arada arkadaşlar. Bugün cidden saat şu anda dur. Saat şu anda 17.36. Yayına çekerim. 17.36'dan 18'e kadar falan çekerim. Yarım saatlik yayın olur falan. Yayına da kimse gelmez. Şuraya bakalım bir de. Son bu hafta kaç almış ya? 75 aboneydik. Bilmiyorum. 289 aboneyiz. Bugün 290 abone oluruz. Bugün oluruz yani. Yarın 295 olmaya çalışırız. Çarşamba günü falan 300 geliyor. Abi ama cidden 3 gündür bak.
Bak 3 gündür 300 olamadık. En son yayını ne zaman attım? Göstereyim. En son yayını 21 saat önce attım. 20 saat önce attım. 7 saat önce atmıştım. Şu anda yayındayım. 21 saatte sadece 2 abone alıp 3 abone eksiklik, yani bir abone eksik. Düşük. Ama bugün mesela 1 abone aldık. Yarın diyelim, hadi yarın 2 abone aldık. Ondan sonraki gün 1 abone aldık. Ondan sonraki gün 3 abone aldık. 1, 2 daha 3 eder. 6, 7. Buraya 7 eklersek, gözüm de çok kötü ya. Buraya 7 eklersek 9, 10, 6, 296 olur. 4 gün daha geçerse, yani 4 günde bir abone alırsak 300 oluruz. Yani 1-2 haftaya oluruz. Bu ay tabii ki de oluruz ama 1-2 haftaya oluruz. Ama çok az abone alıyoruz ya. Cidden. Oha, 164 bin izlenme olmuş orası. Ama kimse abone olmuyor. Yani kimse abone olmuyor. Keşke beni her gören abone olsa. 100 bin abone olmuş. Bakalım. Ha, İbrahim Özdemir dün abone olmuştu arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Abone olmuştu dün. Dün iki kişi abone olmuştu. Legends Never Efe, yok onu bilmiyorum. Neyse. Nerede ya? Bulamadım. Neyse. Bakalım yayını kim izliyor?
Yayını hala kimse izlemiyor. Arkadaşlar sabahtan akşama kadar video atacak. Aman sabahtan akşama kadar yayın yapacaktım normalde. Ama işim çıktı, yapamadım. Yarın yayın yapmayacağım ya. Yarın belki yapmam. Yarından sonraki gün yayın yapacağım. Ondan sonraki gün video atmam. Yani yayın yapmam. Sonraki gün de yayın yapmam. Çarşambaya kadar yaparım yayın. Daha yapmam. Çarşambaya kadar yayın yapacağız. Çarşambadan Cuma'ya dur. Çarşambadan pazara kadar yayın yapmayacağım sadece. Pazardan salıya. Öyle öyle değişik bir şeyler yapacağız işte. Ama bugün 10 tane video atmaya çalışacağım. Abone olacaksanız niye abonelikten çıkıyorsunuz ki ya? Dur şöyle ekran görüntüsü alayım. Lan ya. Biraz ses açıyorum. Şöyle. Birazcık ayarlayalım. Şöyle yapalım ya. Hı. Tamamdır. Lan ya. Lan 4 tane yayın yaptık lan. 1, 2, 3, 4 tane yayın yaptık. 21 saatte 4 tane yayın yaptık. Bir abone bile artmadı lan. Videoları izleyelim bari.
Manzara müstehcen. Manzara müstehcen. Manzara
4 yorum diyor lan. 1, 2, 3. Ya bir kişi izliyor da kim izliyor yazmıyor ki. Sanırım öylesine. Oh, oha bir kişi geldi. Arkadaşlar bir kişi geldi, hoş geldiniz. Ben demiştim sabah yayın yaparsak gelirler diye. Dün 4 kişiye çıkmıştık ama. Dün 4'e çıkmıştık.
Şu 400 izlenmiş ama. Herkes yıl 2000 lan ana. Herkes yıl 2010 gibi yorum yapsın dedim. Kimse yorum yapmadı. Tek ben yaptım bu kadar. Ben daha iki izlenmeydi, bir izlenmeye düş.
400 izlenmiş ama.
Aferin.
Herkes yıl 2000 lan ana. Herkes yıl 2010 gibi yorum yapsın dedim.
Gelen kişiler abone olmayı unutmayın. Yarın yayın yapmayacağım. Sonraki günde yayın yapar mıyım bilmiyorum. Yarın ama bayağı video atacağım. O yüzden şey yani. Yarın video atacağım. Sonraki günü bilmem. Ama bugün 10 video atmaya çalışacağım cidden. 10 video atarsam güzel olur. Beşiktaş logosu yapıyorum. Bu arada Beşiktaş bu yıl şampiyon olur ya kesin. En son baktığımda birinci sıralamadaydı. Kaçıncı sıralamada ona bakalım. Yazalım. Aa bakın. Sivasspor'u 3-1 yenmiş. Birinci sırada. 10 puanı var zaten. Diğerinin 10 puana. Konyaspor 9. Bu 8. 7. 7 7 7 7 6. Galatasaray 7'ymiş. Şunu 0 lan. Hatayspor 0. Ankara Gücü 1. Bu hiç maç yapmadı mı lan? Aa yarın bizim onlarla maçımız varmış. Yok pazartesi. Pazar günü.
Ama bu yıl Beşiktaş gene düşer ama gerilen alır ya. Yani Beşiktaş 2'ye düşer ama 1'e gene gelir. 2'ye düşer, 3'e düşer, 4'e düşer. 5'e düşmez ama 5'i unut. 5'i unut. 5'e düşmez. 5'e düşmez ama 4'e de düşmez. 3'e de düşmez. 2 ya da 1 yani. 3-1 aldık, 4-1 aldık, 3-3, 1-0, 1-1, 2-2-1 yenilmişiz. 3-0 yenilmişiz. Ha şunu biliyorum ya. Şunu biliyorum. Neyse. Aa 290 olmuş. Bir oluruz. Yani 293 yapmaya çalışırım. Ondan sonra 294, 295 derken 300 olacağız. Bir bakalım lan. Ama çok az ya. Lan ya. Kapatmayı unutmuşum. Bir dakika, bu 2099. Babam çocuk nereye? Ben baba Mars'a, baba arkadaşlarımla uzaylılara gidiyoruz. Tarhana gideceğiz, sohbet edeceğiz. Tarhana orada ne iş var lan? Yani Mars'a gideceğiz artık ve artık dünyamız mavi lan yatak soğan olmuş. Babam yeni mi fark ediyorum, 2076'da her şey değişti ama tamam. Tamam. Evet, bir izlenmiş. Ama arkadaşlar 290 abone olduk da. Bugün 291 yapacağım. Bugün iyi videolar atmaya çalışacağım. 300 olalım artık ya. 4 gündür bekliyorum 300 olmayı. Arkadaşlar her şey şu videolardan sonra değişti. Bak lan, telefonla da çok zor. O kadar çok video atmışım ki.
Ha. Bak şu videodan sonra değişti. Şu. Brawl Stars rank 100, 4000, 3000, 15.000, 1000, 1000, 1000. Bir dakika. Çok az like ama arkadaşlar. 600. Lan diğeri de 243. Ondan sonra 100 abone olduk. 200 abone. Oha. Bir dakika. Şurası mı arttı? Yok. Yeni başarı açılmış. Şurası. 250 saat izlenme. 3 gün önce kullanıcılar oluşturduğunuz videolar çok seviyor. Çok izliyorsunuz sanırım. Neyse bir aboneye bakalım. Burası 290 gösteriyor ama şurası gerçek. Asıl gerçeği bu yani. Lan. Ne oldu ki? Arkadaşlar bir dakika. Aa, 291'den 290'a düştük. Lan ya. Nereye düştük ya? Şu anda telefona bakamıyorum arkadaşlar. Bir şey düşmüş ona bakıyorum. Bak orada bir yere bir şey düşmüş. Nereye düşmüş bilmiyorum arkadaşlar. Aa, BGF 00 geldi. Hoş az. <laughs> Hoş geldin yerine az. 291 olduğumuzu bakacağım ya.
Az.
Dur bir.
Ha.
Videolar çok seviyorum.
Şey çalışıyorum.
Çok izliyorsunuz sanırım. Neyse bir aboneye bakalım. Şuna bir bakalım.
İki kullanıcı oldu. İnşallah 300 olursun bu yayın. Yok ya, bir hafta olacağım.
Arkadaşlar bir dakika. Aa, 291'den 290'a düştü.
Düşmemiş ki. Bir dakika.
Neyse bir aboneye bakalım. Burası 290 gösteriyor ama şurası gerçek.
Olamıyoruz ki.
Asıl gerçeği bu yani.
91 olmadı ki. Arkadaşlar şarjım bu arada az.
Arkadaşlar bir dakika. Aa, 291'den 290'a düştü.
Olmamış.
Lan ya.
Tamam, o sözümü geri alıyorum. 91'den 90'a düşmemiş. Ama bu yayın 291 olalım ya. Saat düşmüştü lan. Bilmiyorum ama 290 az. Ya her gün 200 demekten bıktım. Her gün 290, 290, 290, 290. Lan maksimum 290'a 296'ya çıktık. Şu an kaç aboneyiz? Şurası sadece 10 artacak, bu kadar ya. Şurası bak. Şurası. Şurası 10 artacak, bu kadar ya. Zor. Bugün video atacağım. Berozero bugün video atacağım.
Şurası bak.
Ama gerçek adın ne senin?
Şurası. Şurası 10 artacak, bu kadar ya. Zor.
Senin gerçek ismin ne?
Berozero bugün video atacağım. Ama gerçek adın ne senin? Şurası 10 artacak, bu kadar ya.
Berat değil mi?
Senin gerçek ismin ne? Gerçek adın ne senin?
Ya çok ses geliyor. Yayın çok gibi bir şey oldu.
Berat değil mi?
Aa gitmiş lan. Çıkmış. Her neyse şu yayını açmayacağım bir daha ya. Acaba kaç abone olduk şu an? Bu sabahtan akşama kadar bitiyor. Kapatacağım. Şarj ona kadar video çekerim. Aa 13 olmuş bak. 3 şarj.